Merhaba.
Merhaba.
Telefonu kapatır mısınız bir saniye?
Hayır, şu an yürü, önemli bir görüşmem var. Buyurun. Ama size yardımcı olabilirim.
Bu waffle'ı yiyip bizim müşterimiz olursanız size tam olarak şu motoru veriyoruz.
Waffle yiyeceğim, sizin müşteriniz olacağım.
Evet.
Kapatır mısın? Şu an daha önemli işlerim var. <laughs> Motorumuz bu mu?
Evet, motorumuz bu. Bakın bakalım beğenecek misiniz?
Yok, güzel duruyor, güzel duruyor.
Güzel mi?
Evet.
Beğendiniz mi?
Ne? Şartlarımız da peki nasıl katılıyoruz?
Şöyle bize geliyorsunuz. Bizim müşterimiz olan herkese biz bu ticketlardan veriyoruz waffle yedikten sonra. Daha sonra biz canlı yayında ticket numaranızla beraber açıklıyoruz. Eğer siz kazanırsanız gelip motorunuzu alabiliyorsunuz.
Geliyorum, waffle'ımı yiyorum, ticket'ımı alıyorum, gidiyorum. Bir ay sonra da canlı yayında motoru hediye edeceksiniz.
Canlı yayında. Evet, aynen öyle. Her geldiğinizde size birer tane ticket verebiliyoruz.
Oo, iyiymiş. İyi o zaman yiyelim madem.
Tamam, ben hemen size vereyim hatta şöyle. Sizin. Emir Bey, bir çay alalım, bir servis alalım. Buyurun. <laughs>
Beğendim motoru.